Doktor Ömer Faruk Çiçek, Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Aort darlığı özellikle ileri yaş hastalarda önemli bir kalp kapağı hastalığıdır. İleri aort darlığı hastalığı özellikle yaşlı hastalarda sürekli hastaneye yatış gerektirmekte ve maalesef ölümle de sonuçlanabilmektedir. Tabii bu hastalara müdahale edilmezse. Eskiden bir on beş yıl öncesine kadar bu ileri yaşlı ve çok yüksek riskli hastalar sadece göğüs kafesi yarılarak cerrahi dediğimiz işlemle tedavi edilebilmekteydi. Kalp kapakları değişebilmekteydi. Ancak günümüzdeki teknolojilerle bu hastalar kasıktan girilerek kesinlikle herhangi bir göğüs kafesi yarılmadan sadece kasıktan anjiyografik işlem yapılarak bu hastaların kapakları yerleştirilmekte ve hastalar da bir iki gün içerisinde taburcu edilebilmektedir. TAVI dediğimiz işlemi, yani kasıktan girilerek aort kapak yerleştirilmesi işlemini biz de hastanemizde son üç dört yıldır deneyimli bir kalp ekibimiz tarafından bu işlemi uygulamaktayız. Öncesinde bu hastaları biz bir değerlendirmeye alıyoruz. Bu işleme uygun mu değil mi diye. Sonrasında uygunluğu belirledikten sonra bu hastalarımızı tabii yine anestezi eşliğinde ama bazı hastalara sadece hafif sedasyon uygulayarak, bazı hastalara da herhangi bir sedasyon uygulamadan, herhangi bir anestezi işlemi uygulamadan hastayı yatırıp kasığından kateter dediğimiz aracı aletlerle yapay kapağı hastanın kalp kapağına konumlandırıyoruz. Daha sonra bunu orada açarak uygun pozisyonda yerleştirmiş oluyoruz. Sonrasında hastalarımızı bir gün yoğun bakımda takip ettikten sonra, bu bazen tabii on iki on altı saatte olabiliyor hastanın durumuna göre, servise alıyoruz. Serviste takibinden sonra da herhangi bir sorun yaşamazsak hastamızı şifa ile taburcu etmiş oluyoruz. Şu ana kadar bizim merkezimizde yüze yakın TAVI işlemini uyguladık. Şanlıurfa'mızda da tür ileri aort darlığı hastalar, cerrahi edilemeyecek hastalar daha önceden Urfa dışına gidip tedavi edilmekteydiler. Ancak son üç dört yıldır bizim hastanemizdeki bu TAVI için deneyimli ekibimizden dolayı hiçbir hastamızı şehir dışına sevk etmemekteyiz. Hatta bu tür hastalar bize şehir dışından da gelip başarılı bir şekilde işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. Herkese iyi ve sağlıklı günler dilerim.